Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün yeni sezonun ilk günündeyiz. Dün sezon sıfırlandı. <clears throat> Yani ben Epic 4'tü bu hesap. Epic 4 0 yıldızdaydı. Büyük Usta 1'e atmış. Sıkıntı yok. Zaten
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
<sighs> yeni başlamıştık sezonu. Sorun şu, az önceki maçı bilmiyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Belki atabilirim, belki atmayabilirim. 3 ilk defa beraber girdiğimiz
Hepsini ez ve geç.
şeyi kaybettik.
Minyonlar doldu.
<clears throat> Bugün video atamadım zaten. Büyük ihtimalle bu videolar biraz sonra gelecek sizlere. Yani salmadı ADC. Sıkıntı yok. Karşı ADC'lere bakın, Mia var. Martis, CEO yeni karakter gelmiş.
Ritmini bozma. İlk kan. Toplan. Saldır. Ya da olmama. Hızlı, daha hızlı. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Tek atış. Hız, dikkat ve güç. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kayıp. Düşman kaplumbağayı katletti.
Abi alt koridor otoban oluyor dakika 2'den ya. Nasıl 2 dakika dakikada nasıl kule verdin ya Aldous? Kanka yani nasıl başardın ya bunu? Ya yeni karakter ne işe yarıyor bilmiyorum da. Kule altına giriyorsun kanka, iyi misin?
Saldır! Tek toplan!
Tamam. Hız, dikkat ve güç. Geri çekil. Anlaşıldı. Ritmini bozma. Geri çekil. Düşman katledildi.
Oğlum ölüyordum.
Takım arkadaşın katledildi.
Tam saniyesinde attım, yok söylüyorduk biz de. Günaydın, hayırlı sabahlar. Günaydın. <clears throat> Abi ya bir saniye geç atsam gank yiyorduk yani. Çok iyi gank attı adamlar.
Olma ya da Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Yani buradan bizim kuleyi aşabilmemiz gerekiyor şu an.
Hızlı.
Hakikaten gank yiyebiliriz bu arada, canım az.
Takım arkadaşın katledildi.
Aşağı koridor otoban oluyor. Biz buraya almamız lazım o yüzden.
Kuleni bir kuleyi yıktın. Olmak ya da olmamak. Düşman katledildi. Seri katil. 2'de 2. Saldır. Anlaşıldı. Düşman katledildi.
Yani benim olduğum haritada ADC'ye dikkat edeceksiniz hocam. Yanlış anlamayın ama biz de bu arada öyleyiz yani.
Dikkat ve güç.
Eski ben olacaktım var ya, estiriyordum da işte.
Ritmini bozma.
Mesela Hanabi yerine gidip Angela, Estes, Rafael tarzı bir şey alsa estireceğim yani.
Toplan. Hızlı. Daha takımın bir kule yıktı. Ritmini bozma. Takım arkadaşın kuleniz yıkıldı. Toplan.
İlem atmak atmamak arasında kaldım.
Anlaşıldı. Kuleniz saldırı altında. Hız, dikkat ve güç.
Tek atış. Toplan. Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Bir tık çalıyorum şu an bu arada.
Toplan. Toplan. Kuleniz saldırı altında. Olmak. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı. Ritmini bozma. Toplan. Seri katil. Hızlı, daha hızlı. Toplan. Anlaşıldı.
Ya, Mia'yı çok yorduğumuz için artık birebir de alabilirsin diye umut ediyorum ama umuyorum alırsın yani.
Olmak ve olmamak.
Yani Aldous bir ortadan ölüyor. Aldous'un yeri düşmüşlüğüyle benim
Katledildi. Hız, dikkat ve güç. Geri çekil.
neyse sıkıntı yok, onda kalsın. Sorun yok. Ben kasayım daha iyi.
Bir kule yıktın. Tek atış. Toplan. Anlaşıldı. Toplan. Tamam. Ritmini bozma. Takım arkadaşın kuleyi yıktın. Toplan. Anlaşıldı. Toplan. Tamam. Toplan. Tamam. Olmak. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Kana susamış. Buraya kadar. Hız, dikkat ve güç. Efsanevi. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Tek düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Takım savaşı için toplan. Tek gitme. Tamam. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Kanka çok ağır kelimeler kullanacağım ya gerçekten.
Toplan.
Takıma çok ağır kelimeler kullanacağım da.
Saldırı altında. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Çok ağır kelimeler kullanacağım gerçekten. Gerçekten çok ağır kelimeler kullanacağım.
Ritmini bozma. Ha! Geri çekil. Tamam. Tek atış. Seri katil. Toplan. Anlaşıldı. Geri çekil. Dikkat ve güç. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. Kana susamış. Tamam. Koridorları temizle. Toplan. Tamam. Toplan. Anlaşıldı. Daha hızlı. Toplan. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Anlaşıldı.
Olmak ya da olmamak. Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Toplan. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Anlaşıldı.
Oğlum kitap gibi oynuyorum şu oyunu, yemin ediyorum kitap gibi. Bakın konuşmadan oynuyorum. O kadar tryhard oynadım ki şu an.
Takımın lordu katletti.
Anlık oyuna fokusum inanılmaz oldu yani.
Hızlı, daha hızlı.
<sighs> Abla sen ormandan uzak dur.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Anlaşıldı. Ritmini bozma. Toplan. Anlaşıldı. Takımın bir kule yıktı. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Rakipsiz. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı. Buraya kadar. Olmak ya da olmamak.
Kanka kastığım para falan yani bu niye son aldı 4 kill'de bende çok altın olduğu için 11k falan kastım. Bu adam ben düşürdüm zaten.
Hız, dikkat ve güç. Toplan.
Oyun bitiyor şu an, dileniyorlar da.
Anlaşıldı.
Ben bilerek şunları kesiyorum. Rüzgarla beraber bitireceğim oyunu.
Ritmini bozma.
Düşman katledildi.
Bana gerek kalmadı herhalde.
Toplan. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Düşman katledildi. 3'te 3. Olmak ya da olmamak.
Kolay bir maçtı. <laughs> Ay. Biz globale kasacağız derken boru değildik aslanım. Geliyoruz tekrardan. Bu sezon çıkıyoruz artık. <clears throat> Mystic'te maçları bekleyin abi. Mystic'te çok renkli maçlar olacak. Çok kafayı yemelik. <laughs> Psikopat. Şu an belolar biraz daha sakin. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle de ama bir gösterelim tabi. Yani boru değiliz, anlatabiliyor muyum? Yani bana ADC salınmadı ama yine de teşekkürler. Takımı tebrik ederiz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle de bir hasar tahmin yapalım. Görüşürüz.